Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün, bugün ve bugün e, uygulama tanıtacağım size. Her gün kısa kısa videolar attım, bıktım. Bir tane de sesli video atayım dedim. Bir tane atmışım Brawl Stars. O güzel olmadı. Silebilirim belki. Ama bu uygulama Nox Cleaner temizleyici. Yani telefonunuza, tabletinize, ne bileyim bilgisayarınızı da olur, koruyor. Güncelleme varmış, güncelleyin. Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar o yüklerini dursun. Tüh, ne oldu be? Size de resimlerini biraz göstereyim. Antivirüs ve güvenlik. Şimdi şu an güncellenmiştir. Tertemiz bir telefon için. Tamamdır. Arkadaşlar şu tuşa basarak temizleyebiliyorsunuz. Yani böyle çöp dosyaları, uygulama kalıntısı, bir tane uygulama yüklediniz, beğenmediniz, sildiniz, onun kalıntısını da temizliyorsunuz. Kalıntısını temizlemezseniz tabletinize veya telefonunuza büyük zarar verebiliyor. Bilmiyorum. Sallıyor ama öyledir. Tanıyor elli bir. Şimdi bekleyin. Bunu bekleyemem ben ya. Virüs temizleme şeyine girirseniz virüslerinizi temizleyebilirsiniz. Risk taramasında. Şimdi ölçeceğim tabletimde virüs falan var mı diye.
Sıfır virüs, sıfır e, sızıntı, sıfır gizlilik. Yani benim tabletim güvende. Ne oldu ya? Hiçbir virüs bulunamadı. Ben bir kere gelmişti bana virüs. Tabletime tehditler falan yaptı. Ben buradan temizledim. Hızlandırabiliyorsunuz. Göstereyim size. Telefon hızlandır. Telefon hafızası taranıyor. Evet, beş uygulama arkada çalışıyor demiş. Hızlandırıldığı baz. Genel hızlanma. Şimdi serbest bırakılıyor. Tamam. Şimdi üstten bakıyorum. En son baktığımda hız az ee, kaçtı lan? En son baktığımda hızlandırma altmış üçtü galiba. Siz de görmüştünüz. Arkadaşlar buradan da bir dakika. Soğumaya basınca tabletiniz sıcaksa soğutabiliyorsunuz. Soğuyor. Gerçekten de soğumaya başladı sanki. Pil. Batarya en iyi durumda. Pil taraması güzelmiş. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.